Bu taksi senin istediğin yere gelmek zorunda. İstediğin yere.
Sen taksinin ayağına gitmeyeceksin diyor yani. Adana Tara tarafında çarşılar, toptancılar.
Dikkat et ya.
Kapalı cam hani. Camı kırıp alıyorlarsa yapacak bir şey yok.
Yok.
Camı da kırıyorlarsa helal olsun onlar artık. Bir telefon feda olsun böyle delikanlılara.
Ben açayım da buradan çeksinler.
Yok.
Sahte olduğunu anladığımdan hemen camdan geliyor.
Şuraya karşıya gelecek dedi. Şimdi oraya geldi yani. Vay, nasıl yüklendi lan o dolap?
Alüminyum gibi.
Adana Tara'nın arka tarafındaki toptancılar. Her yer iş merkezi ve toptancı. Konfeksiyon, kumaş,
Senin sülale büyük.
Çarşı komple dolu. Ayakkabıcı. Çok canlı çarşı. Her yer dükkan. Ufak dükkanlar var arkası.
Şimdi bunların nikahı kıyıyor. Değil mi?
Bura hırdavat toptancısı. Toptancı değil, perakende.